Arkadaşlar merhabalar, sizlere yine şiir gibi bir grafik hazırladım. ZİL'in bir günlük grafiğine baktığımızda önemli bir düşüş trendi çizgisine takıldığını görüyoruz. Artık karar aşamasında 10 centin üstünde mi fiyatlamalı altında mı diye karar vermeye çalışıyor. Eğer 10 centin üstünde fiyatlamalar gelirse günlük grafikte arkadaşlar, o zaman 13 cent potaya girer ZİL'de. 13'te bizim önemli bir direncimiz olur. Yuvarlak aldığım noktalar iyi bakın. Turuncu çizginin altına geldiğinde nasıl takıldığını siz de göreceksiniz kendiniz. Eğer turuncu çizginin üstüne çıkarsa, yani 13 cent direncini kırarsak ise ZİL'de arkadaşlar o zaman güzel günler sizleri bekler. Ama 13 sente gelir tekrar aşağı basarlarsa arkadaşlar bu sefer 9 cent desteğine inmek isteyecektir. 9 cent arkadaşlar sizin kısa vadede al-sat yapıyorsanız 9 cent sizin desteğiniz olacaktır. 9 centin aşağısına kaydığında dikkat etmenizde fayda var. Sırayla 7 cent ve en önemli desteği de 5 cent potaya girer. Ne zaman 10 centin üstüne kırarsa 13 cent'e gider. 13 centin üstünde fiyatlamalar ZİL'de sizleri güzel günlere götürür. Ama 9'un aşağısında sırayla 7 cent ve 5 cent destekleri potaya girer. Dediğim gibi yapmanız gereken burada çizgileri çizip takip etmek ve bu düşen trend kırdığında arkadaşlar, eğer kısa vadeli alsat yapacaksanız bu düşen trend kırıldığında almak bence daha mantıklı olacaktır. Eğer videoyu yararlı bulduysanız beğenmeyi, incelememi istediğiniz coinler varsa aşağıdan yazmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlı işlemler diliyorum.